Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Baştan söylemek istiyorum. Kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz sevinirim. Mesaj atarsanız elimden geldiği kadar mesajlara dönmeye çalışıyorum. Ee, arkadaşlar akılcı duygusal davranış terapi Albert Ellis'in. E, anahtar kelimelerimiz var. Bunlar ikna, telkin, yanlış ve hatalı inançlar olarak. Yani diyor ki kişinin diyor yanlış ve hatalı inançları vardır. Biz onları ikna ve telkin yoluyla düzeltebiliriz. E, dört temel ilkesi var bunun. Diyor ki birey kendi duygu ve eylemlerinden sorumludur. Akılcı olmayan düşünceler zararlı duygulara ve işlevsel olmayan davranışlara neden olur. Bizim amacımız zaten bu işlevsel olmayan düşünceleri değiştirmektir. Danışanı bunu değiştirirken de gerçekçi bir bakış açısı oluşturmamız gerekiyor. E, gerçek bakış açısında bireyin kendini kabul etmesi ve yaşamdan doyum almasını sağlamalıyız. Yani evet benim hatalarım var. Bazı işte hani bu kendine yüklediği bazı gerçekçi olmayan düşünceler, bunların farkına varmalı. Yaşamdan hani doyum almayı sağlamalıyız danışan için. Burada danışan biriciktir. Asla danışana kötü ya da nötr gözüyle bakmıyorduk. Danışan biriciktir ve olayı algılayışı yanlıştır diyor. Yani olayı algılayışını çözersek problemi de çözeriz. E, inançlar var arkadaşlar. Burada inançlar da akılcı inançlar ve akılcı olmayan inançlar. E, akılcı olmayan inançlar zaten artık hepimiz biliyoruz. Melimalı, gereklilik, zorunluluk, emir kipi beklenti. Böyle olmalıyım. Hayatımda en iyisi ben olmalıyım. Hayatım çok iyi olmalı. İşte kendine göre zorunlulukları şöyle yapmalıyım gibi. Böyle kendine dayatmaları. Üç tür akılcı olmayan inancımız vardır. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Kendimize olan dayatmalarımız, diğer kişilere ve çevremize. Yani diyor ki ben mükemmel olmalıyım, kendisine dayattı. Çevrem mükemmel olmalı, yaşadığım dünya mükemmel olmalı. Ama zaten böyle bir inanç yok. Çünkü kimse mükemmel olamaz, dört dörtlük olamaz. Önemli olan yaşadığı anı güzel kılmaktır. E, A B C D E F modeli var arkadaşlar. Bu zaten aslında A B C modelini hepimiz biliyoruz. Olay, inanç, sonuç. Ama ben burada D ya da E sorulacağı, sorulabileceğini düşünüyorum. Eğer sınav zorlaştırılabilirse diye. Umarım zor olur. O da şu şekilde. Diyor ki D'de akılcı olmayan inançları tartış. Yani hani sen e, mesela diyor ki ben başarısızım. Bunu tartış. Yani neye göre başarısızsın? Yani bütün derslerin A ama birisi B olduğu için mi başarısızsın? Yoksa gerçekten mi hani başarı olarak potansiyelin düşük? E, E'de de bu tartışma sonucunda çıkan sonuç ne? Yani evet başarısızım ama çalışmadığım için mi? Odaklanamadığım için mi? Yani bu problem nerede? Sonra yeni duygu oluşturur. Hani evet bu sınavdan kötü aldım ama daha iyi çalışırsam geçebilirim gibi. E, G'de de sağlıklı ve yeni amaçlar danışanı oluşturmayı hedefliyoruz. E, arkadaş akılcı duygusal davranışın üç tane tekniği var. Yani şu şekilde. E, bilişsel teknikleri, duygu odaklı tepkiler e, ve davranış ağırlıklı. Onları da şu şekilde anlatayım arkadaşlar. Bilişsel teknikler şu. Akılcı olmayan inançları tartış. Yani bilişi üzerinden olanlar. Mesela espri ve mizah kullan, biblioterapi kullan, danışanın dilini değiştir gibi. Duygu odaklı da akılcı duygusal davranışları betimle, utanmaya müdahale et, rol oyna. Davranışçılar da davranışçılar gibi ev ödevleri, modelleme ve pekiştirme Tekniklerini kullan diyoruz. E, analitik, şey, akılcı duygusal davranış terapi arkadaşlar bilişsel terapiyle çok hani çakışıyor, karıştırıyoruz. Ama burada bilmemiz gereken hani tamamen duygu ve düşüncelerimize odaklanıyoruz. Diyoruz ki hani akılcı olmayan inançları ve duygu davranışı ortadan kaldır. Danışana farkındalık kazandır ki bu e, kendini kabul etsin, yaşamdan doyum alsın, e, yeni davranışlar öğrenmesi mümkün. Kendisine böyle dayatmalarının bir sonucunun olduğunu danışana kazandırmayı amaçlıyoruz.